Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber paragrafta anlatım 4. testimizi çözeceğiz. Bu testimizin başlığı düşünceyi geliştirme yolları 2. bölüm olacak. Haydi hazırsanız başlıyoruz. Birinci soruda bize ne demiş? Hadi gelin şöyle bir bakalım. Bu metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangileri kullanılmıştır? Bakıyorum, örneklendirme, sayısal verilerden yararlanma, tanık gösterme, tanımlama, benzetme gibi ifadeleri vermiş bana. Cümlemizde, metnimizde şöyle bir inceleyelim, hangileri var görmüş olalım. Yapay gıda boyaları şekerlere, sporcu içeceklerine ve pişmiş ürünlere parlak renkler verir. Bakın nelere verirmiş şeker, sporcu içecekleri, pişmiş ürünler, bunlara parlak renk veriyormuş. Somutlaştırdı, örneklendirme var. Örneklendirmenin olmadığı hemen şıklarımı eledim. O zaman benzetme ya da sayısal verilerden yararlanma arayacağız. Hemen metni zaten sizler de okudunuz. Ben de şöyle bir göz attığımda ne görüyorum bakın şurada. Aslında yapay gıda boyası tüketimi son 50 yılda %500 oranında arttı diyor. Kesinlikle yüzdelik, kesirlik sayılar varsa sayısal verilerden yararlanma vardı. O yüzden doğru cevabım örneklendirme ve sayısal verilerden yararlanma, yani A şıkkı olmalıdır. İkinci sorumuz ile devam edelim. Bu soruda da yine bize bu metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangisi bulunmaktadır diye soruyor. Bakalım. İnsanlar su üzerinde bir yerden bir yere gitmek için gemilerden yararlanıyorlar. Gemiler başka birçok amaçla da kullanılıyor. Yiyecek ve eşya taşımak, balık tutmak ve keşif yapmak gibi. Gemilerin kullanım amaçları insanların gereksinimlerine bağlı olarak değişiyor. Bakın bize somutlaştırarak görevlerini verdi. Yukarıda da yaptığımız gibi. O zaman burada örneklendirme vardır. Yani cevabımız A şıkkı olmalıdır diyoruz. Gelelim üçüncü sorumuza. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde benzetme yapılmıştır? Misal, andırmak gibi gibi ifadelerin burada sıklıkla kullanıldığını söyleyebilirim. 1. Yazarlık tıpkı iyi bir hatip olmak gibi geliştirilebilir bir yetenektir. Yazarlığı neye benzetti? İyi bir hatip olmaya benzetti. Kesinlikle burada benzetme sanatımız var. Cevabımız A şıkkı 1 olmalı bu nedenle. Dördüncü soruyla devam edelim. Bu metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangilerine başvurulmuştur demiş. Hadi bakalım hangisine başvurulmuş.
Serbest atlayış, yamaç paraşütü, bungee jumping. Heyecan arayanların, adrenalin isteyenlerin ortak tutkularıdır bu sporlar. Tutku diyorum çünkü öyle sıradan bir iş değil yaptıkları. Şimdi burada heyecan arayanların aradığı şeyler neymiş? Tekrar bakıyorum. Adrenalin isteyenlerin serbest atlayış, yamaç paraşütü, bungee jumping. O zaman ben buralarda örneklendirme yapıldığını söyleyebilir miyim? Evet, söyleyebilirim. Örneklendirmenin olmadığı şık varsa elemiş oldum. Karşılaştırma ve benzetme arayacağım geri kalan kısımda. Bir bakalım. Tutku diyorum çünkü öyle sıradan bir iş değil yaptıkları. Kimi kilometrelerce yüksekten atıyor kendini, kimi beline bağlamış bir ipe güveniyor, kimi de kanadıyla süzülüyor havada. Bu insanları kıyasladı aslında ama devam ediyorum. Tehlikenin farkındalar ama bu onlar için caydırıcı bir güç değil. Aksine kuvvetlendiriyor bağlarını. Daha bir sıkı sarılıyorlar malzemelerine, hala kıyaslama var. Bu sporların farklı özellikleri var. Yamaç paraşütünü ele alalım. Havacılık sporları arasında gökyüzünde olmanın tadını doya doya hissettiğin, saatlerce havada kalabildiğin spor türü. Bakın havacılıklar arasında bize yamaç paraşütünü de verdi. Artık ne duruyorum? Kesinlikle burada kıyaslama yani karşılaştırma var. Örneklendirme de vardı. O zaman örneklendirme ve karşılaştırma cevabım B şıkkı olmalıdır diyebilirim. Beşinci sorumuz ile devam edelim bakalım. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Beşinci soruda bize bir metin vermiş ve bu metinde bazı öncüller verip düşünceyi geliştirme yollarının tamamının kullandığını söyleyebilmek için boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Çok güzel bir soru. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bize bakın karşılaştırma, örneklendirme, benzetme ve tanımlama gibi düşünceyi geliştirme yolları ifadelerini vermiş. Öncelikle metinde acaba burada gördüklerimizden kaç tanesi var, hangileri var buna bakacağız. Boşta kalanları da ne yapacağız? Biz şıklarda arayacağız ki tamamını kullanabilelim. Nokta noktayla başladı, biz tamamlayacağız orayı. Nurullah Ataç bunu çok iyi yapan denemecilerin başında gelir. Bakın diğer denemecilerle Nurullah Ataç'ı kıyasladı. O zaman burada ne var? Karşılaştırma var. Şıklarda benim karşılaştırma aramama gerek kalmadı çünkü metinde zaten vermiş. Onun denemeleri dil kullanımındaki başarısıyla dikkat çeker. Deneme, yazarın düşüncelerini özgürce kesin yargılara varmadan ortaya koyduğu, sözcüklerin anlam sınırlarını zorlayan bir yazı türüdür. Deneme nedir diye sorduğumda cevap alabiliyorum. Bu yüzden burada tanımlama yapılmıştır. Tanımlama da gitti. Ataç da bu türde yazarken sık sık kelimelerinin köklerine iner, sözcüklerin anlamlarının sınırlarını zorlar. Salah Birsel'in de Dili iyi kullandığı bilinir ancak Ataç'ın yazılarındaki yoğunluk ve özgünlük onda görülmez. Tekrar bir kıyaslama yaptığımızı görüyoruz burada. Nurullah Ataç'ın Günce adlı yazısı edebiyat çevrelerinde hala konuşulurken Salah Birsel'in benzer türdeki yazıları daha az hatırlanır olmuştur. Evet, metinde bolca karşılaştırma gördük. Onun dışında burada Nurullah Ataç'ın denemelerinden birine örnek verdi. O da Günce. Dolayısıyla örneklendirme yaptı. Soyut bir şeyi somutlaştırdı bizim için. Demek ki biz şıklarda benzetme arayacağız ki tamamını kapsasın diyoruz bu metin. A şıkkında deneme, yazarın düşüncelerini serbestçe ifade ettiği kural tanımaz bir türdür. Burada ne yapmış? Tanımlama yapmış. Dolayısıyla tanımlama zaten yukarıda vardı. Biz benzetme arıyoruz. A şıkkı gitti. B. Denemeci düşüncelerini sözcüklerle nakış işler gibi işlerse yazı kalıcı olur. Bakın burada düşüncelerini bir nakışa benzetmiş düşüncelerini anlatmaya. O yüzden evet benzetme vardır burada. Cevap B gibi görünüyor ama C ve D'ye de bakalım. Bir yazının değerini belirleyen en önemli şey onun duygusal yoğunluğudur. Bakın en kıyaslaması yaptı. O yüzden burada karşılaştırma var. Biz metinde 3-4 yerde zaten karşılaştırma gördük. Buna ihtiyacımız yok. Gitti. D şıkkında denemede dili etkili biçimde kullanmak her yazarın başarabileceği bir şey değildir. Yine bir kıyaslama, bir karşılaştırma görüyoruz ama asla benzetme yok. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olmalı. Altıncı sorumuza haydi şöyle bir bakalım. Altıncı soruda demiş ki, bu metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangilerine başvurulmuştur? Bakalım, Almanya güneş enerjisi kullanımında geçtiğimiz günlerde önemli bir rekora imza attı demiş. 9 Haziran günü öğle saatlerinde ülkede tüketilen tüm elektriğin yarısından fazlası güneş enerjisinden karşılandı. Üstelik ışınlar eğik geldiğinden ve bulutlu gün sayısı dünya ortalamasının üzerinde olduğundan Almanya güneş ışınlarının sınırlı ölçüde ulaştığı bir yer. Güneş enerjisini elde etmek için güneş paneli adı verilen ve güneş ışınlarını doğrudan elektrik enerjisine dönüştüren paneller kullanılıyor. Yakın zamana kadar güneş panellerinin kurulum maliyeti çok yüksekti. Dolayısıyla kullanımları yaygınlaşmamıştı. Ancak yapılan çalışmalar sayesinde bu panellerin maliyeti son 5 yıl içinde %80 azaldı. Bakın ne yaptı? İstatistiksel kesirli sayı verdi, yüzdelik sayı verdi. Sayısal verilerden yararlanma kesinlikle var. Tanımlama, karşılaştırmam var, buna bakacağım. Yakın gelecekteki başka ülkeleri de bu alana yatırım yapması ülkelerinde bekleniyormuş. Şimdi yukarıda da görmüştüm zaten kıyaslamalar olduğunu. Burada da herhangi bir tanımlama yok. Yani örneğin güneş enerjisi nedir gibi bir cümle bize kullanmamış. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olmalıdır diyeceğiz. Daha da artması ve diğer ülkelerde de olması yine kıyaslama yoluna gidilmesiydi.
7. sorum ile devam ediyorum. Evet, bu soruda bize demiş ki bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Önce okuyacağız, sonra şıklara şöyle bir bakmış olacağız. Her işi keyifli hale getirmek sizin elinizde. En sıradan, bakın şöyle bula bula gidelim çünkü karşılaştırma, örneklendirme, benzetme ya da işte tanınmış bir kişinin sözü neydi bizim için? Tanık gösterme. Bunları bularak gideceğim. Yazar tanımlamalardan faydalanarak düşüncenin inandırıcılığını arttırmıştır diyor. Bakalım bu da olacak mı? Hemen ben burada bir tane buldum. En sıradan dedi, karşılaştırma var. Şöyle K harfi bıraktım. Mesela demiş, örnek verecek ders çalışmamız ve temizlemeniz veya evrak işleriyle ilgilenmeniz. Örnekler verdi bize, somutlaştırdı. O zaman hem karşılaştırma hem örneklendirme var. B şıkkı gitmiş oldu, bize söylenemez demişti. Devam ediyorum. Bu işleri daha zevkli hale getirmenin bir yolu var mıdır? Tabii ki evet. Bütün bu işleri yaparken onları en mutlu olduğunuz anlardaki gibi olmaya çalışarak ya da onları zevk aldığınız bir şeye dönüştürmeye çalışarak mutlu olmanız mümkün. Yine karşılaştırma ve benzetme görüyorum. O yüzden bu da gitti. Bakalım tanık gösterme var mı? Microsoft şirketinin kurucularından Bill Gates her gece bulaşık yıkadığını, bunun onu rahatlattığını, belli bir düzeni takip ederek her gün bu işi biraz daha iyi yapmaya çalıştığını, bunu onun heyecanını canlı tuttuğunu söylüyor. Bulaşıkları yıkarken ıslıkla şarkı ritmi tutmayı da ihmal etmiyor demiş. Evet, Bill Gates'in söylediği bir şeyi bize aktardı. Ama tanınmış bir kişinin sözü dolaylı anlatım şeklinde vurgulanmış, buna dikkat. Tam olarak tanık gösterme değil, dolaylı yoldan. Çünkü niye dolaylı? Doğrudan olsaydı tırnak işareti içerisinde olacaktı. Dolaylı olduğu için yazar kendi cümleleriyle ifade etmiş Bill Gates'in dediğini. Lütfen buna da dikkat edelim. Son olarak D'ye baktığımda yazar tanımlamalardan faydalanarak düşüncenin inandırıcılığını arttırmıştır. Bu ise daha çok tartışmacı anlatım tekniğiydi. Ama burada herhangi bir bu üslup kullanılmamış. Sanki bizi okuyucuyu bir yere çekmeye çalışmıyor. Bu yüzden cevabım D şıkkı olmalıdır diyoruz. 8. sorum ile devam ediyorum. Bu metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur? Kimileri anlatsam roman olur ifadesinden sonra yazsam roman olur mu sorusunu hayatlarının merkezine alıyor. Bakalım sonrasında ne diyecek? Bu bakış açısı ile roman yazarı olmak, öykü yazarı veya şair olmaktan çok daha zor bir yola girmek anlamına geliyor. Kıyaslama yaptı. Roman yazarı, şair olmak arasında, hikayecilik arasında farklılıkları olduğunu aslında dile getiriyor. Karşılaştırma olduğu için D şıkkı gitti çünkü diğerlerinde sadece var. Özellikle yıllar sonra ünlenmiş ama zamanında yoklukla, parasızlıkla ve hatta evsizlikle sınanmış yazarların hayatları olumsuz değil, olumlu bir isteklendirmeye sahiptir.
Knut Hamsun Açlık romanını yazarken tefecilere borçlanmış, kaldığı pansiyondan kovulmuş ve buna rağmen yazma azminden vazgeçmemiştir. Victor Hugo'nun ölümsüz kabul edilen eseri Sefiller, birçok yayın evi tarafından reddedilmiş ama günümüzde bir dünya klasiği olarak adını altın harflerle yazdırmıştır. Bakın Sefiller ve Açlık adlı romanların örneklerini verdi ve metni de bu şekilde somutlaştırmış oldu. Öyleyse hem örneklendirme var hem karşılaştırma var diyebiliriz. Bu yüzden cevabım C şıkkı olmalı. Gelelim bu testimizin son sorusu olan 9. sorumuza. Bu metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangileri kullanılmamıştır demiş. Bakın bize burada örneklendirme, karşılaştırma, benzetme ve tanımlamayla sayısal verilerden yararlanmayı vermiş. Bir bakalım hangileri var. Ne diyor? Tek bir doğum sırasında dünyaya gelmiş olan iki kardeşe ikiz denir. Burada ne yapmış oldu? İkiz nedir'e cevap vermiş oldu. O yüzden bu cümle böylece tanımlamadır. Tanımlamayı o zaman ne yapıyorum? Eliyorum çünkü bana hangisi kullanılmamış diyor. Dördün olduğu şık varsa bunu hemen silmiş oldum. Cevap A ya da C olacak. Bakacağız devamına. İkizlerin tıpatıp aynı parmak izlerine sahip olduğu inancı bir yanılgıdır. Tek yumurta ikizleri birçok fiziksel özelliği paylaşır ama her insanın kendine özgü parmak izi vardır. İki çeşit ikiz vardır. Tek yumurta ikizleri, çift yumurta ikizleri. Çift yumurta ikizleri birbirine benzemeyebilir. Bazı ikizler ise dış görünüm itibariyle birbirlerine ayırt edilemeyecek derecede benzese de genetik yapıları ve DNA dizilimi bakımından farklılıklara sahip olabilir demiş bize. Şimdi baktığımızda örneklendirme var mı? Hayır, herhangi bir örneklendirme kullanmamış. Biri aldım öyleyse. Sonra karşılaştırma var mı? Evet, çift yumurta ikiziyle tek yumurta ikizini karşılaştırdı. O yüzden bunu ne yapmış oldum? Elemiş oldum. Benzetme yok. Burada herhangi bir gibi, andırıyor, tıp gibi gibi ifadeler kullanmamış bize. O yüzden bunu da elemiş oldum. Tanımlamanın zaten var olduğunu söylemiştik. Sayısal verilerden yararlanma kullanılmamış. Hiçbir şekilde sayı bile kullanmamış hatta. O yüzden yine bunu da almış oldum. Benzetme de yok demiştik. Üstünü buraya karalamışım ama burada benzetme yok demiştik. Metinde bulamadık. O yüzden cevabımız 1, 3 ve 5 olacak. Bize kullanılmamıştır dediği için cevabımız C şıkkı 1, 3, 5 olmalı metinde kullanılmayan gelişmeler arasında. Peki öyleyse bu testimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.